Selam arkadaşlar. Ben size bu günleri Kalbimin Tek Sahibine şarkısını okuyacağım. Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümüz sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Melekler ve dağlar, denizler aşkın yüzüne. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarimin gönül eşine. Bahar sensizdir. Gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne.